Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim. Yollarında en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bize Enes bin Malik bir hatıra naklediyor. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oturuyorken böyle ön dişleri görünecek kadar bir gülümseme ile güldü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten gülümseyen bir yüze sahip. Fakat daha böyle güldüğünü belirten, belli eden bir gülüşle güldü. Bunu fark eden sahabe buna karşı duyarsız kalmıyor. Hemen Resulullah'taki bu tür değişiklikleri izliyorlar ve ona göre hemen soruyor, anlamaya çalışıyorlar. Çünkü önlerinde Üsve-i Hasene, en güzel örnek olan bir elçi var. O elçinin e, jest, mimik, yüz hareketleri, tavırları, eylemleri, gülümsemesi, kızması onlar için çok önemli. Onun razı oluşu e, Allah'ı razı etmek anlamına gelecek. Onun öfkesi Allah'ı öfkelendirmek anlamına gelecek. Müslümanlar dikkatliler. Rabbim bize de bunu nasip etsin. Yani imanımız bu noktada teksif olursa, toparlanırsa Allah Resulü'nün sevdiği şeyleri sevmeyi, Allah Resulü'nün razı olmadığı, kızdığı, öfkelendiği şeyleri de yine biz de öfke konusu kabul etmeyi e, aklımıza, kalbimize yedirebilirsek, bunu tavır haline getirebilirsek bu iman bizde bir belirginlik, seçkinlik ortaya çıkartır. Şimdi Ömer Efendimiz olayı böyle görüyor ve diyor ki Allah ondan razı olsun, bu tepkilerde sürekli ön planda birisi. Hemen fark ettiğinde olaya giriyor. Daha bir cesur, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la olan arkadaşlıkları daha farklı diğer sahabeye göre belki. Dedi ki anam babam sana feda olsun. Ey Allah'ın Resulü, neden güldün? Seni gülümseten şey ne? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem durumu anlattı. Dedi ki böyle ümmetimden iki adam Rabbimizin huzurunda, İzzet'in Rabbi, şeref, güç, kuvvet sahibi olan Allah'ın huzurunda dizleri üzere çöktü. Kıyamet gününden bir manzarayı anlatıyor. Bunu ancak Allah'ın Resulü haber verebilir. Bize kıyamet günündeki olayları anlatabilecek bilgiler, geçmişteki olayları anlatabilecek bilgiler, vahyin verebileceği bilgilerdir. O kendisine vahiy gelen olarak konuşuyor. Dolayısıyla o güne ait bir bilgiyi gözümüzün önünde canlandırıyoruz. İki adam Resul, Resul sallallahu aleyhi ve sellemin anlatımıyla Rabbimiz olan, aziz ve celil olan Allah'ın huzurunda diz çökmüşler. Bir mahkeme durumundalar. Dedi ki birisi, Rabbim kardeşimden bana yapmış olduğu zulmün, haksızlığın karşılığını al.
Yani bu arkadaşımın, kardeşimin bana bir zulmü var, haksızlığı var. Hakkıma girdi, hakkımı yedi. Bunu al benim için dedi. Ee, dedi ki Rabbimiz, sen kardeşinin iyiliğinden, hasenatından, sevaplarından hiçbir şey kalmamışken ona, ona bunu nasıl yapmak istersin? Yani adamın bütün iyiliğini aldın götürdün, hakkımı isterim diye. Bu adamda bir şey kalmadı, daha ne istiyorsun? Ee, hak sahibi olan dedi ki Rabbim o halde benim günahlarım yüklensin dedi. Benim bu hakkımın karşılığı olarak, yani kul hakkının önemini anlatan bir bilgi burası. Müslümanlar kul hakkına dikkat edecekler. Bunu anlıyoruz. Rabbim benim günahlarım da yüklensin öyleyse dedi. Enes diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olay bu noktaya geldiğinde gözlerinden yaşlar akarak ağladı. Biraz önce bu ikisi arasındaki olayın nihayetini bilen bir gülümsemeyle gülen Allah'ın Resulü şimdi oradaki dehşeti, e, zorlu anı bize canlandırıyor. Orada ağladı. Sonra şöyle buyurdu. Gerçekten o gün büyük bir gündür. Rabbimiz kitabında da böyle söylüyor biliyorsunuz. İnsanların kendilerinin yerine yüklerini taşıyacak kimselere ihtiyaçları olacaktır. Herkes yükünü, günahını, sorumluluğunu bir başkasına atmak istiyor ve böylece kurtulmak istiyor. E, fidye olarak evladı iyalini, çoluğunu, çömleğini, parasını, pulunu, bir dünya hayat boyunca çabalayıp yığdığı şeyleri insanoğlu orada bırakmak isteyecek. E, kendisi yerine başkası çeksin günahı isteyecek ama ne mümkün. Bundan dolayı o günü hatırlattı bize Allah'ın Resulü. Bunun üzerine Rabbimiz tekrar hikaye dönüyor, bu anlatıma dönüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yüce Allah hakkını isteyen adama dedi ki gözünü kaldır ve şu cennetlere bak bakayım. Adam baktı başını kaldırarak, muhteşem bir şehir var orada. Rabbim dedi, ben altından şehirler, altından inciyle taşlanmış saraylar görüyorum. Muhteşem bir şehir, şehrin içinde saraylar var. İnci taşları ile süslenmiş altın saraylar, şehirler. Bu hangi nebinin, hangi sıddıkın ya da hangi şehidindir bu evler, bu saraylar, bu şehir? Dedi ki Allahu Teala, bu bedeli ödeyen kimseler içindir. Eğer bedeli ödenirse bu şehirlerin, sarayların sahipleri var. Hak sahibi olan adam dedi, Rabbim bunun bedeline kim sahip olabilir ki? Bu büyük bir şehir, büyük bir imkan, büyük bir nimet. Bunun bedelini nasıl ödeyebilsin bir kimse? Dedi ki o bedeli ödeme imkanın var senin. Bu bedele sahipsin dedi Rabbimiz. Hak sahibi neyle yapabilirim dedi. Bende olan ne? Allahu Teala dedi ki kardeşini affetmek suretiyle. Eğer kardeşini affedersen, onunla ilgili haklarından vazgeçersen bu şehir senin. Adam dedi ki Rabbim ben niye uğraşıp duruyorum sanki zaten cennete gitmeye çalışıyorum. Dolayısıyla günahlarımdan sıyrılıp oraya kavuşma derdindeyim. E, kinim intikamım falan yok. Daha çok cennet derdi, cehennemden kurtulma sıkıntısındayım. Şimdi sen bana bunu teklif ediyorsun. Rabbim affettim gitti.
Affettim, ben de onu affettim dedi. Aziz ve celil olan Allah öyleyse dedi, haydi kardeşin elinden tut ve onu cennete girdi. Onunla beraber girin cennete. Subhanallah. İki kardeş olarak, dost olarak girdiler cennete. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara döndü. Şöyle dedi, bize dönüyor ve şöyle diyor şimdi. Allah'a karşı takvalı olun. Allah'tan korkun. Haksızlık yapmayın. Hayatı Allah için yaşayın. Onu dediği sınırlara dikkat edin. Aranızı düzeltin, ıslah edin, zulmetmeyin birbirinize. Ve affedin, barışın. Yapılan yanlışları da örtün, kapatın. Bunu yani içeriği olarak anlamaya çalışıyorum. Hadis-i şeriften bağlantılı olarak. Çünkü Yüce Allah Müslümanların arasını düzeltir. İman bir ara düzeltmektir. İman edenler kardeştirler. Bu kardeşliğin gereği arada artık kin, kasvet, öfke, düşmanlık olmaması gerekiyor. Ee, Müslümanlar olarak aramızı düzelteceğiz, affedeceğiz. Bu hadisle, hadisle ilgili birkaç cümle daha söylemek istiyorum. Ee, şimdi karşımıza en çok çıkan konulardan birisi, insanlar kul hakkını e, önemsiyorlar ki önemsemeliyiz. İşte bu hadis-i şerif de bunu anlatır. İnsanlar birbirine zulmetmemeli, insanlar haksızlık yapmamalı, malını çalıp çırpmamalı, gasp etmemeli, sömürmemeli, e, kasasını kesesini boşaltmamalı, acıtmamalı, incitmemeli, sözüyle, bakışıyla bile. E, Müslüman Müslümana kin tutamaz, Müslüman Müslümana öfkelenemez, e, birbirleri küs duramazlar. Yani bunlar kardeşlik hukukuna aykırı. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen insanlar kendisi gibi bilir diğerini. Dolayısıyla kendisi için istemediği bir şeyi onun için de istemez. Kendisi için istediğini onun için de ister. Bu noktada herkes hassas ve dikkatli olacaktır. Üstteki olan alttakine baskı yapmayacak. Alttaki üsttekine ihanet etmeyecek. Kadın kocasına, koca hanımına karşı merhametli, itaatkar olacak. Analar babalar çocuklarına, çocuklar ana babalarına karşı vesaire. Bütünüyle komşulukla ilgili biliyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlıkla ilgili bütün bir hayatı kuşatan cümleleri var. Tüm bunlar bize esenlik dolu, selamet dolu, barış dolu, mümince bir hayatın tavsiyeleridir ve Allah'ın kitabından da anlaşılan şeyler budur. Fakat bugün insanlar bize kul hakkını ifade ederken e, sanki Allah'ın hakkını kapatan, Allah'la ilgili bölümü yok sayan bir anlayışla gelirler ve kul hakkına dikkat etmeniz gerekiyor derler. Ama sanırım bu hakları kendileri tespit ederler. Kulların tespit ettiği haklar kul hakkı değildir. Allah'ın tespit ettiği haklar kul hakkının içerisindedir. Düzgün ifade edersem, biz önce Allah'ın hakkına dikkat etmek zorundayız. Allah'ın bizden istediği bir kulluk vardır. Allah'ın kendisine ait bir hakkı var. Hak Allah'tır çünkü. Onun sistemini, onun düzenlemelerini, onun hayata getirdiği ölçüleri ölçü kabul edeceğiz. Ve dolayısıyla ancak Allah'ın istediği bir hayat programına evet denirse orada haksızlık olmaz, kul hakkı olmaz.
Kul hakkı denilen haklar nerede meydana gelir? Allah'ın istemediği bir hayat programı, şirk sistemini insanlar hayatlarında egemen kılarlarsa, yani insanların insanlar üzerindeki sözleri geçerli olursa, onlar kadın hakkını belirlerse, işçi hakkını onlar belirlerse, ana baba hakkını onlar belirlerse, o zaman bu baştan aşağı zaten bir zulümdür. Çünkü inne şirke le zulmün azim. Asıl zulüm şirktir biliyorsunuz en büyüğüyle. Allahu Teala'nın hakkı verilmediğinde insanların hakları verilmiş olabilir mi? Birileri bugün Allah'ın hakkını iptal edip gasp ettiği halde bize tutup da işte kul hakkına da dikkat etmiyorsunuz derlerse büyük bir yalanı bize onaylatmaya çalışıyorlardır, hem de dindarlık pozuyla. Yani kul hakkına dikkat etmiyorsun diye üstümüze gelenlere önce şunu söyleyeyim. Elbette ben Allah'ın kullarına karşı sevgili, saygılı olmalıyım. Emanetlere riayet etmeliyim. Ahde vefalı olmalıyım. Sözümde durmalıyım. Kulların esenliği, dirliği benim için önemli olacaktır. İnsaf ve merhamet çizgisinde bir hayatı yaşayacağım. Ama tevhid ile Allah'ın biricik olduğu ve Allah'ın hayatı egemen olduğu, parçalanamaz bir hayat birliğini Allahu Teala'nın sözüyle canlandırmamız gerektiğini, bunu kitap ve sünnetten öğrenmemiz gerektiğini de ben söyleyeceğim, ortaya koyacağım. Asıl davam, asıl derdim bu olacak. Sözün özü, Allah'ın hakkını ortaya konulmadıkça, tahakkuk etmedikçe kulların hakkı ortaya çıkmaz. Allah takvalı olmamızı istiyor. Resul sallallahu aleyhi ve sellem bize bunu böyle söyledi. Yani Allah'a karşı gelinmeyecek bir hayat kurgusunu Allah bizden istiyor ve aramızda düzeltmemizi istiyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.